iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılı Mehmet Akif Ersoy Ortaokulu'nda e, öğrencilerimizin yıl boyunca hazırlamış oldukları görsel sanatlarla ilgili resim sergimizin açılışını yaptık. E, katılımlarından dolayı Sayın e, İlçe Milli Eğitim Şube Müdürümüz Asiye Fidan'a, okul müdürü arkadaşlarımıza e, çok teşekkür ediyoruz. Yine serginin açılışında emeği geçen e, okulumuz görsel sanatlar öğretmeni Necla Kilim ve Birgül Hasdemir öğretmenlerimize, yine e, güzel eserler için öğrencilerimize çok teşekkür ediyorum.
Ben bunu şey.